Merhaba yarışsever arkadaşlar. 24 Nisan Ankara Bülteni ile karşınızdayım. Herkese bol şans diliyorum. Umarım bugün sizler için bol kazançlı bir gün olur arkadaşlar. Arkadaşlar Ankara'da 7 koşulu bir program bizleri bekliyor. İlk koşuyla 7 plasa başlıyor. Burada 2 numaralı I Got The Power'la 4 numaralı Prenses Atlas arasında geçmesini bekliyorum. İkili bahis oynamak isteyen arkadaşlar için önerim bu şekilde olacaktır arkadaşlar. İkinci koşu 14.30'da start alıyor. Şartlı 3 bir yarış, 4 ve yukarı İngilizler 2000 metre kumda start alıyor. Arkadaşlar denk safkanların hepsi bir arada. Bugün plas atlar gelerek de altılı güzel bir para verebilir diye düşünüyorum. Yani öyle güvenebileceğimiz, %100 güvenebileceğimiz bir safkan göremedim açıkçası. Hep denk safkanlar. Altının ilk ayağında 3 numaralı İlk Profesör benim ilk atım arkadaşlar. Bu safkan idmanlarını yansıtırsa bugün kazanır. 3 numaralı İlk Profesör Saadettin Boyraz'la. En ciddi rakibi 6 numaralı Baba Oktay. Daha sonra 2 numaralı Punch Mahal. Daha sonra 1 numaralı Duello olacaktır arkadaşlar. Startta takılmazsa 7 numaralı Mourinho etkili bir yarış yapabilir arkadaşlar. Ve burada bir kurtel ekürüsü olan 5 numaralı Skywolf arası olmasına rağmen kalitesiyle yazılabilir arkadaşlar. Bir nevi kafayı kapatmış olduk. Sizler tuttuğunuz atlar şeklinde değerlendirin bütçenize göre. Ben kafanın denk safkanları bir arada koştuğunu düşünüyorum arkadaşlar. İlk atım 3 numaralı Hik Presör bugün için. Gelelim. Üçüncü koşu 15'te start alıyor. Şartlı 5 bir yarış, 4 ve yukarı Araplar 1500 metre kum. Arkadaşlar burada en şanslı safkan bana göre 6 numaralı Kathan. Bu safkan bugün önde boş kalabilir. Baba Arif kovalamazsa bu safkan etkili bir yarış yapabilir arkadaşlar. Ankara'da çok farklı koşuyor bu safkan ve bugün etkili bir yarış yapacaktır diye düşünüyorum. İlk atım arkadaşlar. Daha sonra 1 numaralı Tumbul Çiçeği, 2 numaralı Karacakurt ve 4 numaralı Baba Arif önceliklerim arkadaşlar. Geri olanlar için 5 numaralı Gümüş Kesen burada etkili bir yarış yapabilir. Ve çalışmalarında buranın bombasını yapabilecek bir safkan var. 7 numaralı Sungurlu burada dikkat edilmesi gereken bir safkan arkadaşlar. Yani bunu bu ayağı da bir nevi kapatmış oldum. Gelelim 4. koşuya, 15.30'da start alıyor. Maiden dişiler 3 yaşlı İngilizler 1500 metre kum.
Arkadaşlar ben burada 7 numaralı Luques'i bank olarak öneriyorum. Bu safkan Ankara'daki çalışmaları mükemmel. Ben bu safkanın bugün kazanmasını bekliyorum. Ben kendim sürpriz kuponum ve ben 7 numaralı Luques'i tek atıyorum. Sizler tuttuğunuz atlar varsa yanına ekleyin. Ben bu safkanın bugün kazanmasını bekliyorum. Benim bankom arkadaşlar. Ben yanına at yazmayacağım. Sizler tuttuğunuz atlar varsa kendi bütçenize göre değerlendirin arkadaşlar. Gelelim 5. koşuya. Dünya Veteriner Hekimler Günü koşusu arkadaşlar. Grup 3, 4 ve yukarı İngilizler 1500 metre kumda start alıyor. Burada Sharp'ı benim alternatif tekimdir arkadaşlar. Gruptan çok farklı bir safkan. Bu safkan normal şartlarda kazanır arkadaşlar. Ama işte has birincisi Pişman Çizik 8 numaralı King Berkay'a kaçmış. O yüzden biraz kafam karışıyor. Yoksa bu gruptan çok farklı bir safkan arkadaşlar. En ciddi rakibi 8 numaralı King Berkay olacaktır diye düşünüyorum. Daha sonra 2 numaralı Creation burada etkili bir yarış yapacaktır. Bu 3 safkan arasında geçmesini bekliyorum. Sizler kendi bütçenize göre tuttuğunuz atlar varsa değerlendirin arkadaşlar. Sharp'a alternatif tek olabilir. Gelelim 6. koşuya. Şartlı 4 bir yarış. 4 ve 4 yaş Araplar 2100 metre kumda start alıyor. Arkadaşlar burada 2 numaralı Ağamsın bana göre kazanır. Ve yine bir alternatif tekimdir bu safkan. Bu safkan önde boş kalırsa, önlerde giderse kazanmasını bekliyorum. En ciddi rakibi 1 numaralı Beladefe ve 4 numaralı Babacandır olacaktır. Bu safkanlar arasında geçecektir diye düşünüyorum yarış. Sizler buraya tuttuğunuz atlar varsa ekleyin arkadaşlar. Çünkü gerçekten bu ara Ankara patlamaya müsait. Burada Sonalp Akay yavrusu olan Akay güçlü bir orijin arkadaşlar. 7 numaralı Kösef, eğer yeriniz varsa bir çarpı atabilirsiniz arkadaşlar. Gözden kaçırmayalım. Gerçekten güçlü bir orijini var. Sizler kendi bütçenize göre değerlendirirsiniz arkadaşlar. Ama ben 2 numaralı Ağams'ın önde gitmesi halinde bu mesafede bugün kazanmasını bekliyorum. Çünkü burada o kadar aham şaham bir at yok arkadaşlar. Ve son yarışlarında biraz bozulsa da 25 gün arayla çalışmaları fena değil. Kazanabilir arkadaşlar 2 numaralı Ağams'ın. Diğer şekilde tuttuğunuz atları yanlarına ekleyin arkadaşlar. Gelelim 7. koşuya. Handikap 21, 1600 metre çimde start alıyor.
Son yarışı çok güzel olan 9 numaralı Vampir alternatif tek olabilir arkadaşlar. Yalnız son yarışında startta kaldı, geldi ikinci oldu. Vampir bugün 4 gün arayla yine startta kalırsa burası karışır arkadaşlar. O yüzden burada en ciddi rakibi 2 numaralı Çakmak Şah diye düşünüyorum arkadaşlar. Daha sonra 4 numaralı Gümbike tam bir çim at arkadaşlar ve daha sonra 5 numaralı Ildır Esintisi Akın Sözen'le, 10 numaralı Zeki Dayı Ayhan Kurşun'la, 12 numaralı Cömertoğlu Mücahit Bayır'la ve 8 numaralı Güzel Çocuk Mehmet Salih Çelik'le buranın bombasını patlatabilir arkadaşlar. Burada 6 numaralı Özyel Mehmet Keskin'le çok uyumlu arkadaşlar. Bu safkan burada bir sürpriz yapabilir ve boş koşusu, boş kilosuyla start alan 14 numaralı işini bilir. Bir Kayseri temsilcisi, gösterişli bir safkan. Uzun aradan sonra 2 tane 3 tane yarış gördü arkadaşlar. Bu safkan toparlanmaya başladı. Günün bombası da 14 numaralı işini bilirden gelir açıkçası. Arkadaşlar gerçi işini bilir bugün favoriye yakın koşuyormuş. O yüzden yine de yazılması gerekir. Boş kiloyla start alıyor arkadaşlar. Bugün sıralamam bu şekilde. Denk safkanlar bir arada arkadaşlar. Altılı ganyan kurgu oyunudur. Kurgunuzu düzgün kurarsanız arkadaşlar her zaman yakalarsınız. Önemli olan kurabilmek. Sizler kendi tuttuğunuz atları ekleyin arkadaşlar. Benim sıralamam bu şekilde. Videomu izledikten sonra da kanalıma abone olursanız sevinirim. Destek amaçlı like yani beğeni atarsanız kanalımız yukarı çıkar arkadaşlar. Herkese teşekkür ediyorum. Ya umarım bugün sizler için bol kazançlı bir gün olur. Tekrardan görüşmek üzere arkadaşlar.